Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Daha önce çamaşır makinesinin nasıl çalıştırıldığına dair bir video çekmiştim sizlere. Ama videonun yorumlarında çamaşır makinesini teorik olarak anlatmıştım. Uygulamalı olarak olursa daha iyi olacağını söylemişlerdi. Bu yüzden uygulamalı olarak da göstermek istiyorum. Öncelikle çamaşırları renklerine göre ayırt ediyoruz. Biz şimdi siyah renkleri, koyu renkleri yıkayacağız. Makinenin içerisine koyu renkleri e, yerleştirdik. Makinenin e, koyu renkleri yerleştirdikten sonra e, şurada koyu renkliler kısmı var. Koyu renkliler kısmını alıyoruz. Ama her makinede bu farklı olacaktır. Eğer makinenizde böyle bir şey yoksa, seçenek yoksa ideal olan koyu renklilerde kırk dereceye almak ve sekiz yüz devirde sıkmak olacaktır. Ee, yani siz her, herhangi bir makinede de kırk dereceye alıp, dediğim gibi kırk dereceye alıp sekiz yüz ayara getirirseniz sıkma ayarını, şuradan sıkma ayarına basarak da o sıkma ayarını değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ama sekiz yüz ideal bir sıkma ayarı. O zaten otomatik sekiz yüze getiriyor. Bunu koyu renklilere getirdiğimiz zaman otomatik olarak sekiz yüze kendisi getiriyor. Şimdi deterjandan biraz bahsetmek istiyorum. Biz e, siyah renkler için Perwoll'ün siyah deterjanını kullanıyoruz. İstediğiniz herhangi bir deterjanı da kullanabilirsiniz. E, ama şöyle söyleyeyim. O toz deterjanlar siyah renklerde gerçekten kötü bir görüntü oluşturuyor. Çünkü tam olarak erimiyor. Çamaşırlarda beyaz beyaz görüntü oluşturuyor. Biz bunu sıvı deterjan kullanarak e, engelledik. Şöyle kapağını doldurdum çünkü e, tam dolum çalıştıracağım. Eğer daha az çamaşırınız varsa e, az koyabilirsiniz deterjanı. Deterjan gözüne koyacağız. Ben Perwoll kullandığım için şu anda yumuşatıcı kullanmayacağım. Çünkü aynı zamanda bu da yumuşatıcı işlevini de gerçekleştiriyor. Çamaşırların hem kokusu hem de yumuşaklığı gayet iyi oluyor. Böyle şimdi çamaşır makinesini çalıştıracağız. Deterjanımızı koyduk. Çamaşır makinemizin kapağını doğru bir şekilde kapattık. E, programı ayarladık. Artık sadece başlatma tuşuna basacağız. Şurada başla tuşu var. Evet, çamaşır makinemiz şu anda zaten su alma sesini duyacaksınız. Su almaya başladıktan sonra makinemiz çalışmış demektir. Evet, şu an başladı çalışmaya. bir saat otuz dokuz dakika sonra çalışması bitecek.